Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Hazine Avı.
Hmm. Carl!
Baba?
Bu sabah iyi bir haber aldım.
İyi bir haber mi? Neyle ilgili?
Şey, senin iyi bulacağına emin değilim ama e, Minefield Ortaokulu'ndan öğretmenlik teklifi aldım oğlum.
Oo, harika!
Ama hafta sonuna kadar taşınmamız gerekecek.
Hı? Ee,
Hafta sonuna kadar mı?
evet.
Hmm.
Peki bunu kabul ediyor musun?
Başka seçeneğim yok ki.
Bu seni neden ilgilendiriyor ki zaten? Peter'le sen arkadaşımız değilsiniz.
Teresa, elbette öyleler. Peter hayatımı kurtardı, unuttun mu? Kendininkini tehlikeye atarak. Acele etmelisin William.
Ne yapmalıyım ki?
Git birinden yardım iste. Fırtına başlayacak olursa dere çukurlarını dolduracak.
Hey, ne yapıyorsun sen? Bu çok tehlikeli.
Merak etme, gidelim.
Nihayet.
Evet.
Sağ ol Peter. Hayatımı kurtardın.
Hmm.
Zaten kavgayı bırakmanın vakti geldi derim. Ben gidince arkadaşa ihtiyacınız olacak.
Ha? Yeni arkadaş istemiyorum. Bu adil değil. E şimdi ev ödevlerimi kiminle yapacağım?
Ev ödevlerini birlikte yapabiliriz Teresa.
Sen hala alt sınıftasın William. Yardımın olmaz.
Zor olduğunu biliyorum ama sık sık yazacağım. Söz veriyorum.
Kısa zamanda hepimizi unutacaksın sen. Bundan eminim.
Oh hayır, unutmam.
Hmm, Belki gitmeden önce hep birlikte bir oyun oynarız. Bu eğlenceli olur.
Oyun mu? Ne oyunuymuş küçük keçi?
Teresa.
Oyun oynamak çok iyi olur Heidi. Oh, bir hazine avına ne dersiniz?
Harika bir fikir.
Ve kazanan da benim fosil koleksiyonumu alır.
Ha? Ha? Koleksiyonunu mu? Ama onu çok seversin.
Giderken size hediyem olur işte.
Bize bir ipucu verecek ve koleksiyonunu bulmamızı isteyeceksin.
Hı hı. Kasabanın farklı yerlerine bilmeceler koyacağım. Sırasıyla takip edeceksin ve sonuncuyu çözünce hazineyi de bulacaksınız.
Ha?
Eğlenceli olacağa benziyor.
Tamam, iki takıma ayrılabilirsiniz. Birincisi Heidi ile Peter, diğeri de Teresa ile William.
Hmm.
Öğleden sonra hazırlarım ve yarın sabah da oynarız.
Derse girme vakti çocuklar.
Nihayet. Beni yavaşlatma, tamam mı? Bunu kazanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Okuldaki sınavı Peter kazandı. Karl'ın fosillerini almasına izin veremem. Karl önce bizim arkadaşımızdı.
Oh, hepiniz gelmişsiniz. Hazine avı için her şey hazır.
Harika.
Gerçekten çok eğlenceli olacak.
Hazineye kadar kaç bilmece çözeceğiz?
Durun, bu işimizi kolaylaştırır.
Ha?
Değil mi William?
Ee, şey evet sanırım belki evet.
Gördünüz mü?
Her neyse. Ee, ilk bilmece neydi?
Çok da kolay olmasını istemediğimden her takıma farklı bir bilmece vereceğim. Sizi ilk ipucunuza götürecek.
Hmm.
Hmm.
Pekala, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Yerlerinizi alın ve başlayın.
Hı?
Ha?
Ha?
Hmm.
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 Evet.
Ben burası için çıldırıyorum yazmış.
Hmm.
Aa, neresi olabilir ki?
Buldum. Sincapların olduğu yeri yazmış. Hepsi çılgın gibi koşuşturur ya. Yani ormandaki bir ağacı bulacağız.
Orası çok uzak. Özellikle de ilk ipucu için.
Hmm. Emin misin?
Evet. Daha kolay bir şey olmalı. Aa, buldum. Sincaplar yemişi sever, öyle değil mi? Bizim dükkanda yemiş var.
Evet doğru. Ve eminim o sincaplar sizin dükkanı da çok seviyordur.
Acele et.
Hmm.
Bir daha okusana şunu.
Beni yaşlı bir kurdun ininde bulacaksınız. Yaşlı kurdun ini mi? Göldeki mağara olamaz. Orası çok uzak.
Yaşlı kurt diyerek büyük babamı kastetmesin.
Ha?
Bazen kasabadaki herkes ona yaşlı kurt der. Yani onun evi olabilir. <laughs>
<laughs> Ama evi derken malikane mi yoksa kulübe mi?
Hmm, malikaneden başlayalım. O daha yakın.
İçeride koşmayın lütfen.
Oh.
Ne yapıyorsunuz siz?
Oh, e, hazine avı oynuyoruz da Bayan Keller. E, Carl yemişlere bilmece saklamış.
Ne? Carl bugün buraya hiç gelmedi ki.
Dünden saklamış olmalı anne.
Hmm.
Nerede ki bu?
Bir kağıt parçası olabilir mi bu?
Evet.
Bu sabah dükkanı açtığımda kovaların içinde bir kağıt parçası buldum. Onu çöpe attım.
Aa!
Ne? İnsanların mallarımın içinden kağıt çıktığını söylemesine izin veremezdim herhalde, değil mi?
O...
Aa,
<laughs>
aa, berbat. Hadi bul şunu vereyim ve acele et.
Ama neden ben?
Dükkanda olduğunu anlayan bendim değil mi?
Sence bilmeceyi nereye koymuştur? Burası çok büyük bir yer.
Karl büyük babamdan birazcık çekinir. Bu yüzden içeri gireceğini sanmam. Büyük babamın onu yakalamasından korkar.
Hmm. O zaman duvarlarda bir yerde olmalı. Hı?
Çabuk.
Buldum. İnsan akıllanınca bulun beni.
Ha.
Aa, ben bunu biliyorum. Akıllı insan mucit gibi bir şeyden bahsediyor olmalı. Benim babam demirci yani.
Hayır. İnsan akıllanınca demek bir şeyler öğrenince demektir. Okulu kastediyordur.
Emin misin? Bizim evde olabilirdi.
Hmm.
Hmm, tamam, sen haklısın. Okulu kastediyordur.
Hmm.
Hı.
Hı? Hmm.
Daha ipucunu bulamadınız mı şaşkınlar?
Ha?
<laughs> Şaşkınlar.
Daha kazanmış sayılmazsınız. Biz size hemen yetişiriz.
<laughs>
Belki de onları takip etmeliyiz. Bir sonraki ipucunun yerini bulmuşlar.
Ama buna hile denir. İpuçlarını kendimiz bulursak eğleniriz.
Ama boşa zaman kaybediyoruz.
<laughs> Hem yanlış anlamış da olabilirler.
Hmm.
Ya yanlış yöne doğru gidiyorlarsa?
Hmm. Hmm.
Hı?
Çok iyiydiniz çocuklar. İlk önce siz geldiniz. Peter'le Heidi daha ortada yok.
Ah, eh, bir sonraki bilmece nerede Karl?
<laughs> Bunu size söyleyemem. O zaman hile olur.
Yardımına ihtiyacımız yok ki zaten. Elbette o zaman hile olur.
Kesinlikle.
Gördün mü? Hadi yürü. Gidip bulalım şunu.
Hı?
Peter, buraya gel.
Ha? Ha?
Beni insanların akıllandığı yerde bulun.
Hmm.
Okulda.
Okulda.
Hmm. Heh. William.
Ha? Onu buldun mu? Bilmece ne diyor?
Su içmek için bardak gerekmeyen yerde bulun benim. Bu da çok kolaymış. Eminim kasabadaki çeşmeden bahsediyor.
Hadi gidelim.
Bekle.
Neden durayım ki?
Şşt. Kasabanın her yerine bunlardan birkaç tane saklamıştım. Dün gece aklıma gelen bir fikirdi. Keçi çobanı ve küçük keçisini bir süre oyalasak iyi olacak. Bu yüzden kaç tane bilmece olduğunu bilmelerini istemedim.
Ama bu, bu, bu hile olur.
İyi de Carl'ın koleksiyonu benim olmak zorunda.
Hmm.
Yani bizim.
Hı?
Hadi gidelim şimdi.
Buldunuz mu?
Bu çok kolaydı.
Hı. Hı? Zekice.
Ne yöne gittiğimizi görsünler istemeyiz William.
Yerinizde olsam acele ederdim. Teresa ile William gittiler bile.
Beni ormandaki en yaşlı ağacın dibinde bulacaksınız.
Ormandaki en yaşlı ağacın mı?
Ben onu biliyorum. Büyük kökleri olan yaşlı bir çam. Kavşağın orada ve onu Teresa'dan önce bulabilirim. Gel hadi.
Hı? Hey! Doğru yöne gittiğinizden emin misiniz?
Hazinenin yanında görüşürüz.
Şimdi de halk fırınına gidelim.
Hey! Siz ikiniz iyi gidiyorsunuz.
Hazineye yaklaştık mı artık?
Uzağında değilsiniz.
Hı?
Ama Peter'le Heidi nerede acaba? Onları bir süredir görmedim.
Hı?
Şey, büyük ihtimalle bilmecelerden birini çözemediler ve yanlış yere gittiler.
Hmm. Belki de gidip onları bulmalıyım. Kaybolurlarsa oyunun bir eğlencesi kalmayacak.
Bizim kazanmamızı istemiyor gibisin.
Ee, ama Teresa...
Çok istiyorsan git bul onları. Yürü William, gidiyoruz.
Hmm.
Hı? Hı?
Hmm.
Peter, onu buldum. Gölün yanında mağaranın orada bir sonraki ipucu var.
Gölün yanındaki mağara mı? Ama orası çok uzakta. Bu hiç mantıklı değil.
Evet ve bu da bir bilmece sayılmaz.
Haklısın. Hem bence Carl dün tek başına gölün yanındaki mağaraya gitmeye izin alamazdı. Hmm.
Hmm. <clears throat> Karl'ın verdiği ilk ipucu hala sende mi?
Hı hı. Hmm. İki kağıt aynı değil.
Aynı kişi tarafından da yazılmamışlar.
Hmm, sence Teresa bize bir oyun daha oynamış olabilir mi?
Bunu ilk kez yapışı olmazdı.
Hı, bedelini ödeyecek.
Ve e, galiba ben Teresa'ya bunun bedelini nasıl ödetebileceğimizi iyi biliyorum Peter.
Hmm. Hı?
Hmm.
Nereye bakıyorsun sen?
Dürbünün yanında mı?
Hmm, işte.
Teşekkür ederim. Evet, işte oradalar. Bak.
Hala arıyorlar.
Ve fosil torbasına da ulaşamamışlar. Yani hala fırsatımız var.
Bu ipucunu bulmakla vakit kaybederlerse onları yakalarız. Hadi acele et.
William, onu buldum.
Evet. <laughs>
Hazine için son durak. Maceranız artık sona ermek üzere. Büyük ödülü bir odun yığını altında atların metal olduğu yerde bulun diyor.
Bu çok kolay. Orası babamın dükkanı.
Babanın dükkanı mı? Neden?
Çünkü o demircidir. Atlara nal yani metal ayakkabılar çakar.
Ha, bu çok zekice. Hadi gel, gidip bitirelim şu işi.
İşte.
Hı? Hazine için son durak. Maceranız artık sona ermek üzere.
Hmm.
Büyük ödülü bir odun yığını altında atların metal olduğu yerde bulun. Demircideymiş. Tahmin etmiştim. At nalı metalden yapılır. Yürü.
Bekle.
Hı?
Peki ya istasyonu diyorsa?
Ha? İstasyonu mu?
Trene demir at da demezler mi? O da metalden yapılmış bir attı.
Ha, son durak. Haklısın. Bu da bir ipucu ve bize istasyonda olduğunu söylüyor.
Hadi gidelim. Daha ne bekliyoruz ki?
Hmm.
Oh, siz ikiniz orada ne yapıyorsunuz ha?
Karl'ın fosil koleksiyonunu arıyoruz anne. Odun yığınının altındaymış.
O yığında odundan başka bir şey yok. Neden başka şey olsun ki?
Karl hazinesini buraya saklamış Barbel. Hazine avı oynuyoruz.
Evet, bize burada olduğunu söyledi. Atların metalden yapıldığı yerde dedi.
Hmm. <laughs> Doğru yerde olduğunuzu sanmıyorum.
Hmm.
Metalden at, demir ata benziyor bence.
Hı?
Trenler.
Aa!
İstasyondaymış.
Teşekkür ederiz anne.
Oh. Hey! Bu dağınıklığı kim temizleyecek?
Ah, çocuklar.
Ha? Hı?
İşte burada onu buldum.
Ha?
<laughs>
Aa. <laughs>
Hazine bizim oldu.
Evet, hazine bizim oldu.
Hazine bizim oldu.
<laughs>
<laughs>
Sizi tebrik ederim.
Hı?
Teşekkür ederiz Carl.
Hayır.
Hı?
Durun. Bu olamaz. O fosiller bizimdi.
Kusura bakma Teresa ama biz sizden önce bulduk. Yani artık bizim.
Carl, onların almasına izin veremezsin.
Adil bir şekilde kazandılar Teresa. Hem ne önemi var? Bu sadece bir oyun.
Hayır değil. Hem adil de değil.
En azından biz hile yapmadık.
Ah!
Ne?
Aklını karıştırdığını anlamıyor musun Carl? Hile yapan onlardı. İpuçlarının hepsini takip etmediler.
Hı? Bu doğru mu?
<laughs> Bunu nereden bilebilirsin?
Yani bizi hatalı ipuçlarıyla yanlış yöne gönderen kişi sen değilsen Teresa.
Ne? Teresa.
Doğru söylemiyor.
William, bu konuda bir şey biliyor musun?
B- b- ben mi?
Onlar senin arkadaşın değil. Senin arkadaşın benim. Koleksiyonunu almayı ben hak ediyorum. Gerçek bir arkadaş olsan onu bana verirdin zaten. <laughs>
Teresa! Ama bu sadece bir fosil torbası.
Teresa.
Git buradan. Yalnız kalmak istiyorum. Sana gitmeni söylemiştim.
Carl için üzgün olduğunu biliyorum.
Hayır değilim. Umurumda bile değil.
Gerçek bir arkadaşı kaybetmek ne kadar zordur biliyorum. Kasabadan ayrıldığım günü çok iyi hatırlıyorum. Ben de Peter'le büyük babamı çok özlemiştim. Sen de Carl'ı özleyeceksin ve bunun için üzülmen de gayet doğal.
Ben onun için üzülmüyorum. Zaten onu bir daha görmek istemiyorum. Tek istediğim onun fosil koleksiyonuydu ve siz de onu elimden aldınız.
Sadece onu istiyorsan al. İşte burada.
Ha?
Bu artık senin. Carl'ın gerçek arkadaşın olduğunu biliyorum.
Ha?
Gitmeden önce onun da bunu öğrenmesini sağla.
Sizi özleyeceğiz Bay Traber. Buradaki çocuklara çok iyi davrandınız.
Teşekkür ederim Barbel. Dörfli'de ders vermek benim için büyük mutluluktu ve Heidi'nin bu kış okula gelmesine çok sevindim. O çok iyi bir öğrenci.
Hmm. Teşekkür ederim. Çok iyi iş çıkardın Traber.
Teşekkür ederim.
Size iyi yolculuklar.
Evet, ben de kolaylıklar dilerim Traber.
Sağ ol Hans.
Bize yazmayı unutma sakın.
Daha önce arkadaş olamadığımıza üzülüyorum. Sana karşı o kadar sert olmamalıydım.
Önemli değil Karl. Ama bu kadar erken ayrılmana çok üzüldüm.
Hı.
Hem önemli olan şey sonunda arkadaş olmamız, öyle değil mi?
Hı. Teresa'yı gördünüz mü?
Hı hı. Hı hı.
Hazine avından sonra konuşmak istedim ama benden hep kaçtı. Onu anlayamıyorum. Veda etmeye gelir sanmıştım.
Eminim birazdan gelir.
Duraklarımız Spiegelheim, Maienfeld ve sonra da Frankfurt istasyonu olacak. Herkes binsin. Herkes binsin.
Teresa!
Seni özleyeceğim Karl. Sen en iyi arkadaşımdın.
Doğrusu sen de benim Teresa.
Herkes binsin.
Karl, artık bin oğlum.
Hoşçakalın. Hepinizi özleyeceğim.
Arada bir bize yazmayı unutma sakın.
Tatillerde sizi görmeye gelebilirim. Yani benden kurtulamadınız.
Seni özleyeceğim Karl.
Karl.
Güle güle. Güle güle Karl.
Kendinize iyi bakın. Anlaştık mı?
Hoşçakalın. İyi yolculuklar.
Güle güle. Güle güle Bay Traber.